Bugün sizlere kolajen üretimini artıran ve cilt sağlığımızı koruyan dokuz besini tanıtacağım. Kolajen cildimizin, kemiklerimizin ve eklemlerimizin sağlığı için son derece önemli bir protein. Vücudumuz doğal olarak kolajen üretse de yaşla birlikte bu üretim azalır ve ciltte kırışıklıklar, esneklik kaybı gibi belirtiler ortaya çıkmaya başlar. Neyse ki bazı besinler kolajen üretimini artırmaya yardımcı olabilir. Şimdi bilimsel araştırmalar ışığında kolajen üretimini destekleyen dokuz besine göz atalım. Birincisi, hepinizin tahmin edeceği gibi kemik suyu. Kemik suyu kolajen açısından zengin bir besin. Kemiklerin uzun süre kaynatılmasıyla elde edilen bu besin bol miktarda kolajen, jelatin ve amino asitler içerir. Bilimsel çalışmalar kemik suyunun kolajen sentezini desteklediğini ve cilt elastikiyetini artırabileceğini gösteriyor. Aynı zamanda eklem sağlığına da katkıda bulunur. İkincisi C vitamini içeren gıdalar, yani portakal, limon, kivi gibi meyveler. C vitamini kolajen üretimi için kritik bir vitamin. Vücudumuzda kolajen sentezi sırasında amino asitlerin birleştirilmesine yardımcı olur. Araştırmalar portakal, limon gibi C vitamini açısından zengin besinlerin düzenli tüketilmesinin kolajen üretimini artırdığını doğruluyor. Üçüncüsü yumurta ve yumurta akı. Yumurta kolajen üretimi için gerekli olan prolin ve glisin gibi amino asitleri içerir. Özellikle yumurta akı cilt ve bağ dokusu sağlığı açısından önemli. Araştırmalar yumurta tüketiminin cildin yapısal bütünlüğünü korumaya yardımcı olduğunu ve kolajen üretimini desteklediğini gösteriyor. Dördüncüsü balık ve deniz ürünleri. Balık, özellikle de somon ve sardalya gibi yağlı balıklar kolajen üretimi için gereken amino asitleri sağlar. Balık derisinde bulunan kolajen vücudun kolajen üretimini artırmaya da yardımcı olur. Yine bilimsel araştırmalar balık tüketiminin cilt sağlığı ve yaşlanma karşıtı etkileriyle bağlantılı olduğunu doğruluyor. Beşincisi yeşil yapraklı sebzeler, özellikle de ıspanak ve pazı gibi sebzeler. Bu yeşil yapraklı sebzeler kolajen üretimini artırarak antioksidanlar ve vitaminler açısından da zengindir. Özellikle ıspanak ve pazı ciltteki serbest radikalleri nötralize ederek kolajen yıkımını önlemeye yardımcı olur. Araştırmalara göre bu sebzeler cilt elastikiyetini ve nem seviyesini artırarak kolajen sentezini de destekler. Altıncısı seveceğiniz bir meyve avokado.
Avokado sağlıklı yağlar, E vitamini ve C vitamini bakımından zengin. Bu da cilt sağlığı ve kolajen üretimi için mükemmel bir besin haline getiriyor. Bilimsel çalışmalar avokadonun cildi besleyici etkileri olduğunu ve kolajen sentezini destekleyebileceğini ortaya koyuyor. Yedincisi biraz kokulu bir besin, sarımsak. Sarımsak içerdiği kükürt bileşikleri sayesinde kolajen üretimini artırabilir. Kükürt, kolajen liflerinin güçlenmesine yardımcı olur ve bu vücuttaki kolajen yıkımını yavaşlatır. Araştırmalar sarımsakta bulunan allisin bileşiğinin cilt sağlığı üzerinde olumlu etkiler yarattığını da gösteriyor. Sekizincisi fındık ve tohumlar. Badem, ceviz, chia tohumu, keten tohumu gibi kuru yemişler ve tohumlar E vitamini ve omega üç yağ asitleri açısından zengin. Bu bileşenler cilt hücrelerini serbest radikallerden koruyarak kolajen yıkımını azaltır. Bilimsel verilere göre bu tür gıdalar cilt sağlığını korumak ve kolajen üretimi desteklemek için son derece etkilidir. Dokuzuncusu kırmızı sebzeler, domates ve kırmızı biber. Kırmızı sebzeler özellikle likopen açısından zengin olduğu için kolajen üretimini teşvik eder. Likopen cildi güneşin zararlı etkilerinden koruyarak kolajen yıkımını engeller. Araştırmalar likopenin cilt sağlığını iyileştirdiğini ve kolajen seviyelerini artırmaya yardımcı olduğunu da gösteriyor. Sonuç olarak kolajen üretimini artırmak için doğal ve besleyici gıdalara yönelmek cilt sağlığınızı korumanın en iyi yollarından biri. Kemik suyu, C vitamini bakımından zengin gıdalar, yeşil yapraklı sebzeler ve fındık gibi besinler düzenli olarak tüketildiğinde kolajen seviyelerini artırarak cildinizin daha genç ve sağlıklı görünmesini sağlar. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için zil ikonuna tıklamayı unutmayın. Düşüncelerinizi veya sorularınızı aşağıdaki yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Unutmayın, sağlığınızı yönetmek bilinçli seçimlerle başlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.